Sene 1997'de burası çok müthiş bir yerdi. Galleria Ataköy AVM. Evet, şurada bistro vardı. Ben burada çalışıyordum. Şurada mantıcı vardı. Ve şurada da buz pisti vardı. İnanılmaz. Şu an son dükkanlar var açık. Ve muhtemelen yakında tamamen kapanacak burası. İnanmak çok zor. Evet, zor değil belki de aslında burayı başka bir şeye çevirmek, canlı tutmak ama toplu ulaşımı buraya bir durak yapsalardı, otobüslerin durağı burada olsaydı muhtemelen burası böyle olmazdı. Ya da metroyu zamanında durak olarak buraya getirselerdi. Çok ilginç. Koskocaman anılar, her şey burada yakında belki de yıkılıp gömülecek toprağa. Şurada bilenler bilir zaten buz pisti vardı. Ne acı.